PayTR Entegrasyonu Nasıl Çalışır? PayTR ayarlarını düzenleyebilmek için öncelikle sitemizin yönetim paneline giriyoruz. Yönetici bilgilerimizde hesabımıza giriş yapıyoruz. Sol işlem menüsünden sırasıyla entegrasyonlar, ödeme entegrasyonları adımlarını takip ediyoruz. Açılan sayfadan PayTR Online ödeme seçeneğini bulup yanındaki görüntüle butonuna tıklıyoruz. Durum kısmı entegrasyonun aktifliğini göstermektedir. Aktif statüde olduğunda müşteriniz bu ödeme yöntemini kullanabilecektir. Görüntülenen isim bölümü, modülün müşterilerinize hangi isimle gösterebileceğini belirleyeceğiniz bölümdür. A P I değerlerini alabilmek için PayTR yönetim paneline giriş yapıyoruz. PayTR paneline giriş yaptıktan sonra sol işlem menüsünden bilgi butonuna tıklıyoruz. A P I entegrasyon bilgileri kısmına gelip üç veriyi de Zip Ticaret üzerinde ilişkili alana yapıştırıyoruz. Komisyon kısmı müşteriye yansıtılacak komisyon oranını belirlediğiniz alandır. Örneğin iki yazdığınızda müşterinizin sipariş tutarının yüzde ikisi kadar komisyon müşteriden talep edilir. Zip Ticaret PayTR ile anlaşmalı olduğu için PayTR panelden callback'i manuel olarak belirlemeniz gerekmemektedir. PayTR panelinizden ayarlar kısmına giriş yaptıktan sonra bildirim U R L değiştir butonuna tıklayıp entegrasyon sağlayıcı listesinden Zip Ticaret'i bulup tıklayarak kaydetmeniz yeterlidir. Zip Ticaret panelimize geri dönerek modül detayından güncelle butonuna tıklayalım.
Çözüm Zip Ticaret'te.